Nasıl Oluyor YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ziraat Bankası yatırım fonlarından bahsedeceğiz. Yatırım fonlarını nasıl alabiliriz, nasıl satabiliriz? Bunların detaylarına değineceğiz arkadaşlar. Öncelikle Ziraat Bankası mobil uygulamasına giriş yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu alana giriş yaptıktan sonra hemen aşağıda bulunan ürünler bölümüne tıklıyoruz. Buradan da yatırım ve borsa işlemleri alanına tıklıyoruz. Açılan alanda yatırım hesaplarım, yatırım fonları bölümü mevcut. Eğer bir yatırım hesabınız yoksa öncelikle yatırım hesabı oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl oluşturabileceğinizi anlatan video kanalımızda mevcut. Yatırım hesaplarım bölümüne tıklayarak da buradan oluşturabilirsiniz. Yatırım fonları bölümüne bastım arkadaşlar. Burada fon alış bölümüne basıyorum. Orta alanda yer alıyor görmüş olduğunuz gibi. Hesap ile fon alışı, kredi kartı ile fon alışı olmak üzere iki farklı seçenek mevcut. Biz arkadaşlar hesapla alış yapacağız ama kredi kartıyla da yapabiliyorsunuz. İkinci seçenek bunu gösteriyor. İlkine tıkladım. Burada arkadaşlar yatırım fonları yer alıyor. Yani sizin paranızı buradaki fonlara yatırdığınızda bu fonların risk durumuna göre paranızı çeşitli argümanlarda sizin adınıza değerlendiriyor ve buradan sağladığı kazanç sizin kazancınız oluyor arkadaşlar. Kısacası ben borsadan anlamam, altından anlamam, ne zaman alacağımı, ne zaman satacağımı bilmiyorum diye düşünen insanlar için bu fon piyasaları çok mantıklı. Alıyorsunuz paranızı buradaki fonlarda değerlendiriyorsunuz. Onlar da sizin için gerekli yatırımları yapıyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Ziraat Port kısa vadeli borçlanma, Ziraat Port para piyasası TL fonu, Ziraat Port kısa vadeli kira senetleri, Ziraat Port agresif değişken, Ziraat Port altın katılım fonu, Ziraat Portföy altın serbest TL fonu. En çok kullanılan ikinci sırada yer alan Ziraat Port para piyasası TL fonu arkadaşlar. Fon detayına tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi fon risk seviyesi 1. Yani en düşük seviyede yer alıyor. Bu alanı 7 adet katmana bölmüş durumdalar. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 1 olarak gözüküyor. Aşağıya doğru indiğimde fon dağılımını görebiliyorum. Devlet tahvili olarak %11 gözükmekte. Ters repo %50, mevduat %34, özel sektör tahvili %2.58 şeklinde dağılmış durumda arkadaşlar. Buradan detayını görebiliyorum. Paramı nerelerde değerlendirecekler. En çok ters repoda değerlendirildiğini görüyorum. Şimdi önemli olan noktaya geldim. Hemen yukarıda fon bilgileri bölümü var. Yanında detaylı analiz bölümü var. Buraya tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi bu detaylı analiz bölümünde arkadaşlar getiri oranlarını görebiliyoruz. Günlük 0.11 getirisi olduğunu görebiliyorum. Aylık 3.17'lik bir getirisi olmuş. Bu son ayı gösteriyor.
Son 3 ayda %11'lik bir getirisi olmuş. Son 6 ayda %25'lik bir getirisi olmuş. Ve yıllık bazda baktığımızda da %60'lık bir getirisi olmuş. Yani enflasyonun neredeyse üzerinde bir getiri sağlamış durumda. Tabii ki bu tamamen değişken. Yani bu fonun göstermiş olduğu performansa göre değişiyor. Şu anda son bir yıllık durumu bu şekilde ama bundan önceki dönemlerde belki daha kötüydü. Belki önümüzdeki dönemlerde daha da az getiri sağlayabilecek. Bu tamamen bu fonun riskiyle alakalı bir durum. Ama dediğim gibi risk seviyesi düşük olduğu için çok çok büyük değişkenler olmaz. Enflasyon oranında, enflasyonun üzerinde, bir tık üzerinde seyreder gibi duruyor arkadaşlar. İlk seçeneği seçtiğimde ise görmüş olduğunuz gibi burada detaylı analize baktığımızda yıllık getirisi %55, son ayda 2.74, 3 ayda %10, 6 ayda %24'lük bir getiri mevcut. Kısa vadeli kira sertifikasına baktığımızda da %52'lik yıllık getirisi var. Aylık %3, 3 aylık %10, 6 aylık %22'lik bir getirisi mevcut. Agresif değişkene baktığımızda burada daha riskli. Görmüş olduğunuz gibi 7 risk seviyesi. Gayet riskli bir portföy arkadaşlar. Yıllık %33'e kadar düşmüş burada getiri oranı. Dediğim gibi riskli. Şu an %33 olabilir ama bir bakmışsınız bu yıl acayip bir performans gösterir. %300'lük getiri dahi sağlayabilir. Mesela aylık %7 getirmiş. Gayet iyi bir oran. Aylık %7'yi hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Bu da tabii ki portföyün, fonun risk oranıyla tamamen ilişkili. Altın katılım fonuna da baktığımızda bu da risk seviyesi 6 olarak gözükmekte. Yıllık getirisi %59.38, aylık getirisi %4, 3 aylık %13, 6 aylık %29 olarak gözükmekte. Peki nasıl alış yapıyoruz? İkinci sıradakine tıklayalım arkadaşlar. Buradan hangi hesapla alış yapacaksak o hesabı seçiyoruz. Bu arada buradan kazandığınız getirilerden arkadaşlar tıpkı vadeli hesaplarda olduğu gibi stopaj kesintisi yapılıyor. Kar üzerinden bir stopaj vergi kesintisi yapılıyor. Tutarı girdim, devam bölümüne bastım. Talep tutarımı güncelledi arkadaşlar. Onayla bölümüne basıyorum. İşleminiz başarıyla gerçekleşti diyor. Peki fonu nasıl satacağım? Tekrar fon satış bölümüne geldim. Benim fon hesabımı gösteriyor. Tıkladım. Hesap seçimi yapıyorum. Hangi hesaba yatıracaksa onu seçiyorum. Satmak istediğim miktarı giriyorum. Devam bölümüne basıyorum. Onayla bölümüne bastım. İşlem başarıyla gerçekleşti. Artık fon satışı tamamlandı ve para hesabıma geçti. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar fon alış ve satışlarını bu şekilde yapabiliyoruz. Gayet basit bir yöntem. Kafamıza takılan konular olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizler de kendi riskinize uygun fonları seçerek bu şekilde paranızı değerlendirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.